Sevgili seyirciler, Şahsiyet Hatırla YouTube oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efsane Çöp Adam oyun serimizin on birinci bölümüyle kaldığımız yerden oynamaya devam ediyoruz. Bugünkü bölümümüzün ismi Icy Hills. Düşmanlarınızın elit liderlerinin kampını buldunuz. Elit heykelini yıkın. Bu videodaki hedefimiz her zamanki olduğu gibi bu heykeli yıkmak. Hemen iki tane madenciyi işe aldım. Bir yandan da yavaş yavaş ordumu oluşturmaya başlıyorum. Düşmanıma baktığım zaman bir hareketlilik var. Yavaş yavaş asker basmaya başlamış. Düşmandan bize bir saldırı geldi.
Man the fort.
Hemen geriye çekiliyorum. Okçularımla savunma yaparak düşmana karşılık vermeye başladım. Heykelimin neredeyse yarım gücünü bitirdiler.
Defend.
Defans moduna geri döndüm. Eğer ordunuzu yeteri kadar güçlendirmezseniz rakibiniz size saldırmaktan çekinmeyecektir arkadaşlar. O yüzden bir yandan madencileri işe alırken diğer yandan da ordunuza askerler alarak güçlendirmeyi unutmayın. Bu çok önemli bir taktik. Şu an düşmanda bize saldırabilecek cesaret yok. Çünkü sayıları çok az. Biraz sabırlı olup bekleyeceğim değerli dostlarım. bin beş yüz liraya en büyük canavarlardan satın almayı düşünüyorum. Birazdan düşmanımızla hesaplaşacağız. Onlara iyi bir ders vereceğiz.
İlk dev adamımı işe almaya hazırım. İşçilerim tam gaz altın üretmeye devam ediyor. İlk devim savaşmak için hazır durumda ve ordumuza katıldı. Sıkı durun arkadaşlar. İkinci devimiz ordumuza katılmak için zaman sayıyor. Az sonra ikinci devimizi de en ön cephede göreceğiz. Ordumu gittikçe güçlendirmeye devam ediyorum. Evet değerli dostlarım, bize küçük bir saldırı girişiminde bulundular şu anda. Çok kolay bir şekilde geri püskürtebileceğimize eminim. Bizi fazla uğraştırmayacaklardır. Bir saldırı yapalım. Okçular bizim canımızı sıktı şu anda. Düşmana saldırmak için kendimi hazır hissetmiyorum. Ordumun biraz daha güçlenmesi için zamana ihtiyacımız var. E biz de bekleyeceğiz arkadaşlar. Tamam, düşman geriye kaçtı. Gördüğünüz gibi püskürttük saldırılarını. Korkudan kaçtılar. Ben üretimime devam ediyorum. Ordumu güçlendirmeye tam gaz devam ediyorum. Üçüncü, pardon, dördüncü devimiz biraz sonra gelecek. Daha büyücü basmadık. Dolayısıyla şu anda savunmadayım. Düşmana bir saldırıda bulunmayacağım. Altın madenlerimiz de tükenmek üzere.
bin iki yüz liraya bir tane büyücü basalım. Düşman ordusunu tekrar topladı. Merakla bekliyorum bu işin sonu nereye varacak. Büyücüm orduma katıldı şu anda. Arkadaşlarım biraz okçu basmayı düşünüyorum. Şu anda iki tane okçum var. Bana yetersiz geldi açıkçası. bin iki yüz liraya bir tane daha büyücü yetiştirmek için harcadım. Ordum maksimum kapasitesine ulaşmak üzere. Düşmana güçlerine baktığımız zaman onlarda da hafif bir toparlanma hakim. Az sonra efsane bir saldırı gerçekleştireceğiz. Ben de en az sizin kadar heyecanlı bir şekilde olacak olanları bekliyorum değerli dostlarım. Ekonomimiz biraz daha toparlansın. Düşmana saldırı yapmaya hazır hale geleceğiz. Çok az kaldı, saniyeler kaldı. Artık ulaşabileceğimiz maksimum güce ulaştık. Düşmanın canına okumaya hazır mıyız? Hazırsak değerli dostlarım, atağımızı başlatıyorum. beş tane dev canavarla onlara nefes bile aldırmayacağız.
Attack.
Allah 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 Allah, saldırın aslanlarım benim, saldırın, bir tane bile kalmasın.
Mükemmel güçteki ordum düşmanı yıkmak, heykelini yakmak üzere atağa geçti. Çok güçlüyüz. Ortalık fena karıştı. Hiç şansları yok arkadaşlar. Saldırın aslanlarım, dayanın. Az kaldı. Heykellerini başlarına yıktık arkadaşlar. İtiraf etmek gerekirse bu görev bayağı bir zordu. Biz gene de üstesinden gelmeyi başardık. Düşmanlarınız Dark Mountains'te son bir direniş için kaynaklarını ve ordularını bir araya topladı. Dikkatli olun, ne geleceğini bilemezsiniz. Yükseltmelerimi hemen yapıyorum arkadaşlar. Bunu da yükseltelim. Hazırız. Ve en son çöl bölümüne geldik. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Devamı en kısa sürede YouTube kanalımızda olacak. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olun, videomuzu beğenin, yorum yapın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Ekrandaki videolara tıklayarak seyretmeye devam edebilirsiniz.